Merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki dersimizde size Emevilerin tarihinden bahsetmiştim. Bugünkü dersimizde Abbasilerden devam edeceğiz. Ancak yine her dersimizde olduğu gibi aradaki bağlantıyı sağlamanızı kolaylaştırmak için bir gene Emevilerin kısa bir tekrarını yapmak istiyorum size. Ee, hatırlarsanız dört halife devri Hazreti Ali'nin öldürülmesiyle sona ermişti. Ve Hazreti Ali öldürülünce Şam valisi Muaviye kendisini halife ilan edecek ve merkezi de Kufe'den Şam'a taşıyacak. Kendisine karşı çıkan Hazreti Ali'nin oğlu Hasan'ı ikna ederek İslam dünyasında kendisine karşı oluşan tepkiyi azaltmak için de hızlı bir şekilde fetih hareketlerine girişecekti. İki kez İstanbul'u kuşatacak e, Muaviye ki bu İslam devletinin, İslam güçlerinin İstanbul'u ilk kez e, kuşatmasıdır. İstanbul bu dönem Doğu Roma ya da bir diğer adıyla Bizans'ın başkenti ve etrafı çok güçlü surlarla çevrili. Bu zamana kadar birçok devlet, birçok topluluk İstanbul'u kuşatmış, ele geçirmeye çalışmış. Fakat o güçlü surları bir türlü geçebilen bir devlet veya topluluk olmamıştı ki Emeviler de iki kez İstanbul'u kuşatmasına rağmen İstanbul'u alamayacaklar. Ama bu dönem İstanbul'u kuşatacak kadar ilerlemiş olmaları onların donanma gücünde, deniz gücünde gelişmiş olduklarının bir göstergesi olacaktı. Bunun haricinde e, Türkler üzerine seferler düzenlenecek ve Maveraünnehir bölgesi ele geçirilecekti. Ama bu dönemde Emevilerin Türklere İslamiyet'i kılıç zoruyla kabul ettirmeye çalışması Türkler arasında İslamiyet'e karşı bir hoşnutsuzluk yaratacak ve o dönem Türgişler Emevilere karşı uzun süren kanlı savaşlar vereceklerdi ve İslamiyet'in Orta Asya'da yayılmasını engellemeye çalışacaklardı. Muaviye ölmeden önce bir vasiyet bırakıyor. Bıraktığı vasiyete göre yerine oğlu Yezid geçecek. Yani Yezid'i veliaht tayin ediyor. Şimdi bu çok önemli bir dönüm noktasıydı. Neden? Çünkü bundan önceki halifelerimiz Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali seçim yoluyla iş başına gelmiş halifelerdi. Aralarında herhangi bir akrabalık veya kan bağı yoktu. Fakat Muaviye ölmeden önce yerine oğlu Yezid'i tayin ederek e, halifeliği babadan oğula geçen bir saltanata dönüştürmüş olacak. Bu da İslam tarihinde bir ilkti. Bu açıdan önemliydi. Muaviye öldükten sonra bırakmış olduğu vasiyet gereği yerine oğlu Yezid geçiyor. Yezid dönemine, döneminde e, onun yönetime geçmesinden pek hoşnut olmayan bazı çevreler Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin'in halife olmasını isteyecekler. Ve Hazreti Hüseyin bayağı da bir taraftar toplayacak. E, bu durumdan hoşnut olmayan Yezid, e, Hazreti Hüseyin ve etrafındakileri ortadan kaldırabilmek için Kerbela çölünde onların etrafını sardıracak. Uzun bir süre onları aç ve susuz bıraktıktan sonra da e, Hazreti Hüseyin ve beraberindekileri katledecekti. Kerbela olayı olarak adlandırılan bu gelişmeden sonra Müslümanlar Şii ve Sünni olmak üzere iki siyasi mezhebe ayrılacaklardı. Ve bu mezhepleşme günümüze kadar da devam eden bir ayrılık olacaktı.
Bu arada Kerbela olayı İslam dünyasında e, hiç hoş hatırlanmayan bir olaydır. Müslümanların hem ikiye bölünmüş olması hem de peygamberin soyundan gelenlerin orada katledilmesi, peygamberin torunu da başta olmak üzere Müslümanların katledilmesi, Müslümanların Yezid'e karşı bir tepki duymasına neden olmuştur. E, bu arada Yezid döneminde e, Fas ve Cezayir ele geçirilmiş. Böylelikle Kuzey Afrika'nın fethi tamamlanmıştır. Yezid öldükten sonra da yerine oğlu ikinci. Muaviye geçecek. ikinci. Muaviye sadece iki ay halifelikte kalacak. Sonrasında halifelik görevinden vazgeçecek. Bunun üzerine Emevilerin en yaşlısı Mervan halife olacak. Mervan öldükten sonra da yerine oğlu Abdülmelik e, halife olacak. Abdülmelik döneminde ülke içindeki isyanlar bastırılacak ve Arapça resmi dil ilan edilecekti. Geçen dersimizde konuşmuştuk hatırlarsanız, Arapçanın bürokraside tek yazı dili olması, resmi dil ilan edilmesi bir Araplaşma politikasıydı ve Arap milliyetçiliği yapıldığının göstergesiydi. Bu da doğal olarak Arap olmayanların devlete karşı tepkiselliğini biraz arttıracaktı. Şimdi bir yandan da tabii Arapçanın resmi dil ilan edilmesi, yani bir resmi dilin olması daha doğrusu, merkezi otoriteyi güçlendiren bir uygulamadır. Ancak aynı zamanda diğer dillerin yazı dili olarak kullanılmasının yasaklanması e, Arap milliyetçiliği ve Arap emperyalizminin simgesi olarak da kabul edilebilir dediğim gibi. Şimdi bu durum tepkiselliğe yol açınca Şubiye hareketi olarak bir akım ortaya çıkacak. Aslında Emevilerde başlayıp Abbasiler döneminde de devam eden bir akımdır bu. Buna göre Arap olmayan halklar kendi kültür kökenlerine bağlı kalmak ve kültürlerine sahip çıkmak için e, aralarında örgütlenmeye başlayacaklar. Yani bir nevi Araplaşmaya karşı bir tepki olarak ortaya çıkacak bu Şubiye hareketi. E, Abdülmelik dönemindeki bir diğer önemli gelişme de İslam Devleti'nin gerçek anlamda ilk parasının bastırılmış olması. Bu da oldukça önemli bir gelişme idi. E, Abdülmelik'ten sonra yerine Velid geçecek. Velid döneminde İslam ordusu Cebeli Tarık Boğazı'nı geçerek İspanya topraklarına yönelecekti. Bu da çok önemliydi. Çünkü artık İslam e, sınırları Asya ve Afrika'dan çıkmış üçüncü bir kıta olan Avrupa'ya kadar e, uzanmıştır. E, İspanya topraklarına giren Emeviler burada İspanyol Vizigotlarla Kadix Savaşı'nı yapacaklar ve İspanyol Vizigotları yenilgiye uğratacaklar. İslam egemenliği İspanya'ya kadar genişlemeyecek, genişleyecek ve Avrupa'da ilk kez egemenlik kurulacak. Tabi Emeviler İslamiyet'i böylelikle dediğim gibi üç kıtaya kadar yaymış, yaymış olan tek güç olacaklar. E, Velid'den sonra yerine Hişam geçiyor. Hişam döneminde İslam ordusu İspanya'dan sonra Fransa topraklarına da girmek istiyor. Ancak bu dönem Franklarla yapılan Poitiers Savaşı'nda Müslümanlar savaşı kaybediyorlar ve geri çekiliyorlar. Böylece Avrupa'daki ilerleyiş Poitiers Savaşı'yla sona eriyor. E, tabii bu Poitiers Savaşı artık Emevilerin doğal sınırlara ulaşmış olduğunun da bir göstergesi. Doğal sınırlara ulaştıktan sonra bir yıkılma süreci de başlamış olacak Emeviler için.
Ee, Hişam'dan sonra Ömer bin Abdülaziz döneminde mevalilere, e, yani daha sonradan Müslümanlığı kabul etmiş Arap kökenli olmayan Müslümanlara e, Arap Müslümanlarla eşit bazı haklar tanınacak olsa da bu halife Emevilerin tepkisiyle öldürülecek. Çünkü o dönem Emeviler kendilerini hep üstün görüyorlar. Kendi, e, Arap olmayanlara e, ikinci, üçüncü sınıf vatandaş muamelesi çekiyorlar ki Arap olmayan Müslümanlara mevali yani köle statüsündeki Müslüman e, ünvanı veriliyor. İşte bu Ömer bin Abdülaziz o sonradan Müslümanlaşmış Arap kökenli olmayan mevalilerle Arapları eşitlemek istemiş fakat tepkiyle karşılandığı için de öldürülmüştür. Yeni halife yerine geçen yeni halife tekrar eski mevali uygulamasını devam ettirmiştir. Ee, bu Emeviler zamanı arkadaşlar giderek Arap olmayanlara kötü muameleler, e, artı halifeliğin saltanata dönüştürülmesi, ırkçı bir politika izlenmesi, e, Şiilerin ve Abbasilerin yıkıcı çalışmaları, baskı şiddete dayalı bir politika e, ile İslamiyet'i yaymaya çalışmaları, e, halifeliğin peygamber soyundan gelenlere ait olduğuna dair görüşün giderek yaygınlaşması gibi sebeplerle Emeviler giderek güç kaybedecekler. Ve daha sonrasında Hazreti Muhammed'in amcası olan Ebu'l Abbas'ın soyundan gelenlerin çıkardığı bir ayaklanmayla Emeviler yıkılacaktı. Yerine Abbasiler Devleti kurulacaktı ki zaten bugünkü konumuz Abbasiler Devleti ama bir Abbasilere geçmeden önce de arkadaşlar Emevilerin e, genel özelliklerinden bir bahsedip hemen Endülüs Emevilerine dair de bir iki laf söyleyeceğim. Sonra da Abbasilere geçeceğim. Şimdi Emevilerin genel özelliklerine baktığımızda e, sınırlar genişledi fakat sınırların genişlemesiyle birlikte İslamiyet aynı oranda yayılmadı. Çünkü Emeviler bir Müslüman devlet değil bir Arap devlet politikası izlemişlerdi. Ama şunu da tabii e, inkar edilemez. Karşılaştıkları kültürlerden etkilenen Emeviler döneminde İslam mimarisi acayip gelişecek ve kendi tarzını oluşturarak o, o dönem Hristiyan mimarisiyle yarışabilecek duruma gelecekti. E, bu arada ha, Hazreti Muhammed'in amcası Ebu'l Abbas'ın soyundan gelenler biraz önce de söylediğim gibi Emevileri yıktıktan sonra e, yerine Abbasileri kuracaklar ve Endülüs, şey, Emevi ailesine mensup bireyleri kılıçtan geçirecekler. Bu dönem e, bu e, e, Abbasilerin kıyımından kaçabilen Emevi ailesine mensup e, bir grup kaçıp İspanya'ya gelecekler ve İspanya'ya gelerek burada Abdurrahman e, önderliğinde Endülüs Emevi Devleti'ni kuracaklar. E, merkezleri de Kurtuba ya da günümüzdeki adıyla Cordoba şehri olacak. E, Endülüs Emevi Devleti e, Abdurrahman ile ilk olarak ülke içinde düzeni sağlayacak. Ardından da Abbasilerin Endülüs'ü almak için gönderdikleri bir orduyu e, yenilgiye uğratacak bu Abdurrahman'ın ordusu ve e, ülke içerisinde İspanya'da Endülüs Emevi sınırları içerisinde e, liderlik vasfını daha da güçlendirmiş olacak. E, Abdurrahman'dan sonra Endülüs Emevi Devleti İspanya'daki yerli Hristiyan krallıkların baskısı yüzünden yıkılma tehlikesi geçiriyor. Fakat bu yıkılma tehlikesinden devleti kurtaran kişi üçüncü. Abdurrahman oluyor. üçüncü. Abdurrahman Hristiyan güçlerle e, savaşarak devleti koruyunca e, tabii oradan böyle bir e, kendi gücünün farkına varıyor ve e, önceki hükümdarların kullandığı emir ünvanı haricinde bir de halife ünvanını da kullanmaya başlıyor. Böylece İslam dünyasında bir tanesi Abbasilerde, bir tanesi Fatimilerde, bir tanesi de Endülüs Emevilerinde olmak üzere üç tane halifelik makamı ortaya çıkıyor. Yani o halifeliğin birleştiricilik gücü tamamen bitiyor. Endülüs Emevi Devleti ikinci Hakem'den sonra başlayan iç karışıklıklar nedeniyle iyice zayıflıyor ve daha sonra Endülüs Emevilerinin kuzeyindeki Hristiyan krallıkların güneye doğru ilerleyişiyle Endülüs Emevi Devleti yıkılıyor. Yerine Beni Ahmer Devleti kuruluyor. Bu Beni Ahmer Devleti'nin merkezi Gırnata şehridir. Günümüzdeki adıyla Granada şehridir. Bu devlet daha sonrasında Aragon Kralı ile Kastilya Kraliçesi'nin evlenmesiyle, yani İspanya'da bir siyasi birliğin sağlanmasıyla, Katolik Hristiyan Birliği'nin buradaki Müslümanları katletmeye başlamasıyla bu devlet de giderek zayıflıyor ve yıkılıyor. Burada yaşayan Müslümanlar da o dönem Osmanlı Padişahı ikinci. Bayezid'den yardım istiyorlar. ikinci. Bayezid'in göndermiş olduğu E, gemilerle buradan kaçarak Osmanlı topraklarına sığınıyorlar ve daha sonra Osmanlı tebaası haline geliyorlar arkadaşlar. Bu arada Emevilerden bahsetmişken Avrupa'yı müthiş bir şekilde etkilediklerini de söylemek gerekiyor. Özellikle de bilim ve kültür alanında ve sanat alanında işte yapmış oldukları camilerle, saraylarla, açmış oldukları kütüphanelerle, medreselerle e, o dönem skolastik düşüncenin yaşandığı Avrupa'da müthiş bir gelişme ortamı yaratmışlardır ve İslam kültürü, mimarisi, sanatı o dönem Avrupa'sını etkilemiştir. Ee, ve Emeviler dediğim gibi biraz önce de e, Hazreti Muhammed'in amcası Ebu'l Abbas'ın soyundan gelenlerce yıkılmıştı. Ebu Müslim e, Zapsuyu Savaşı'ndan sonra Emevi Hanedanı'nı yıkacak ve Küfe'de bulunan Hazreti Muhammed'in amcası Abbas'ın soyundan gelen Ebu'l Abbas e, Abdullah'ı halife ilan edecek arkadaşlar. Emevi Devleti'nin yedi yüz elli yılında yıkılışından sonra ve Hazreti Muhammed'in amcası Abbas'ın soyundan gelen Ebu'l Abbas'ın Abdullah'ın halifeliği e, ilan etmesinden sonra da Abbasiler Devleti kurulmuş olacak. E, Ebu'l Abbas öldükten sonra yerine kardeşi e, Mansur geçecek. Mansur Kafkasya üzerindeki Abbasi topraklarına girecek, e, Kafkasya topraklarına ele geçirecek ve Hazarları geri püskürtecek. Ayrıca Bizans'tan gelecek saldırılardan korunmak için de önlemler alıyor. Ne gibi önlemler alıyor? Özellikle bu dönem biliyorsunuz Türklerin en gelişmiş özellikleri savaşçılık özellikleridir. Bunun farkında olan e, Abbasi halifesi Mansur da Türkleri e, sınır boylarına yerleştirecek ve böylelikle orada bir koruma hattı oluşturacak. E, Halife Mansur siyasi faaliyetlerinden çok aslında başlattığı büyük kültür hareketleriyle tanınan bir adam. İleride önemli bir medeniyet merkezi durumuna gelecek olan Bağdat şehrini kuran kişidir aynı zamanda. Bilim, sanat ve edebiyat faaliyetlerini müthiş bir şekilde destekleyen bir adam. E, ve çok ünlü bir hatip. Aynı zamanda hadis bilgisi çok çok fazla ve birçok dili de biliyor. Farsça, Hintçe, İbranice, Yunanca, Arapça gibi. E, o dönem böyle e, aslında çok popüler olan ve dönemin e, bütün bilim e, eserlerini okuyabilecek derecede de bu dilleri e, hakim bir kişi olacak. E, Abbasilerin en parlak zamanı Halife Harun Reşit döneminde yaşanacak. Harun Reşit Abbasilerin Hazarlar ile mücadelelerine son veriyor ve iki taraf arasında siyasi, e, dini ve ticari ilişkileri geliştirmeye çalışıyor. Bu arada bu Hazarlar hatırlarsanız Türk kökenli ama Yahudiliği benimseyen bir devletti. İpek Yolu güzergahında kurulmuş oldukları için de müthiş zengin ve ticaret konusunda da canlı bir yapıya sahiplerdi. O yüzden Harun Reşit çok zekice bir hamleyle Hazarlarla arasındaki savaşa son veriyor ve onlarla siyasi, dini, ticari ilişkiler kuruyor. Bu sayede İslamiyet'in Hazarlar arasında da aslında yayılmasını da sağlıyor bir yandan da. E, bu dönem en büyük rakip olarak da kendisine Bizans'ı görüyor. Ve Harun Reşit Bizans'la tek başına savaşamayacağını bildiği için Avrupa'da kendisine müttefikler edinmeye çalışıyor. Bu dönem acaba kiminle müttefik olabilirim diye düşündüğünde Frankları gözüne kestiriyor. Çünkü Franklar hem Endülüs Emevilerine baskı uygulayabilir hem de Bizans'a baskı uygulayabilir durumda. Hatta Harun Reşit bu dönemde Franklarla arasını iyi tutabilmek için onlara elçi heyetleri gönderecek ve hediyeler gönderecek onlarla birlikte. Hatta bu hediyelerden bir tanesi Harun Reşit'in saati olarak bilinir. E, bu saat arkadaşlar ev şeklinde bir saattir ve e, bu guguklu saatler var ya, hani içinde saat başı bir kuşun çıkıp ötüp tekrardan kutunun içine girdiği saatlerden. E, bunlardan bir saat böyle buna benzer bir saati gönderiyor Frank Krallığı'na ve bu Avrupa'da acayip ilgiyle karşılanıyor. Çünkü Avrupa o zamana kadar hiç böyle bir şey görmemiş. Evet. Biraz önce de söylediğim gibi bilime, sanata ve edebiyata çok önem veriyor Harun Reşit. Bağdat'ta okullar, hastaneler, rasathaneler açıyor. Rasathane biliyorsunuz gözlem evidir. Gökyüzünün işte yıldızları, güneş, ayın hareketlerini falan inceler. Bu dönem rasathaneler açılıyor. Şehirdeki ilk kağıt imalathanesi de yine Harun Reşit döneminde açılacak. Sonra satranç oyununu Müslümanlar tarafından oynanmaya başlaması yine Harun Reşit zamanına denk gelecek. Ee, sarayda müzikli eğlenceler düzenlettirecek. Bilim insanlarıyla sohbet ve tartışmalar yapacak. E, aynı zamanda onların daha da iyi bilimsel çalışmalar yapmaları için motive edici, ödüllendirici hareketlerde bulunacak. E, ve yine Türklere özgü bir oyun olan e, Çevgan, ki bu biraz böyle polo oyununa benzer ve Türklerin at sırtında savaşçılık özelliklerini güçlendirmeye yönelik bir oyundur. Bu Çevgan oyununun da yine oynanması bu döneme denk gelecek. Um, peki Ee, Abbasiler zamanında Türklerle acaba Müslümanlar arasındaki ilişkiler nasıldı diye baktığımızda hatırlarsanız Emeviler döneminde Türkler İslamiyet'ten pek hoşlanmıyorlardı. Çünkü Emevilerin Arapları üstün tutan, Arap olmayanlara ikinci, üçüncü sınıf vatandaş muamelesi çeken mevali politikası Türklerin İslamiyet'e karşı tepkiselliğini arttırmıştı. Ama Abbasiler döneminde durum tersine dönüyor. Çünkü Abbasiler başta Horasan'da yaşayan Türkler olmak üzere e, İranlıların ve diğer bazı kavimlerin de desteğiyle iktidara geldikleri için hep bu Türklere, Farslara iyi davranmaya çalışmışlar. E, ırkçı bir politika izlememişlerdir. O Emevilerin ırkçı politikasını terk etmişlerdir. E, hatta Abbasi halifeleri orduda ve devlet yönetiminde Türkleri ve Arap olmayan unsurları da görevlendirmeye çalışmışlardır. E, Türklerin ordudaki sayısını ve nüfuzunu, yani gücünü arttırarak Türk askerleriyle birlikte seferlere çıkmışlardır. İç isyanları bastırırken yine Türklerin desteğinden, gücünden faydalanmışlardır. Hatta öyle bir noktaya gelmiştir ki bir yerden sonra Türk komutanlar e, hilafet ordusu içinde, içerisinde o kadar çok güçlenip söz sahibi oluyorlar ki e, kimin halife olacağına dair e, bile bu Türkler karar verir noktaya gelecekler. Ee, bir süre sonra hatta bu halifeler böyle Türk kadınlarıyla evlilik ilişkileri gerçekleştiriyorlar. Mesela işte bu Mutasım ki annesi Türktür. Mutasım döneminde Türkler Abbasi ordusunda hakim unsur haline geliyorlar. Ee, ve Mutasım Bağdat'taki Türk askerlerinin Araplarla karışıp savaşçılık özelliklerini kaybetmemeleri için Samarra diye bir şehir kurduruyor. Bu şehir sadece Türklerin yaşadığı bir şehirdir. E, Mutasım'ın temel amacı e, Araplarla dediğim gibi Türkleri karıştırmamak ve böylece Türklerin o savaşçılık özelliklerini korumak. Bu yüzden sadece Türklere özgü bu e, Samarra şehrini kurdurduktan sonra e, bu Türklere de çok güvendiği için Samarra'yı bir süre sonra başkent yapıyor Mutasım ve kendisi de gelip buraya yerleşerek devleti buradan yönetiyor. E, Mutasım iktidarına karşı başlayan isyanı da Türkler tabii ona destek vererek bastıracaklar. Yani onun haricinde Bizans'a karşı yapılan gaza, cihat hareketlerinde yine Türklerin çok büyük destekleri olacak. Hatta Türkler e, Eskişehir'e kadar ilerleyecekler Mutasım'ın e, ordusunda görev alarak. Ee, ama bir süre sonra arkadaşlar Abbasiler giderek zayıflıyorlar. Neden? Çünkü işte Endülüs Emevileri kurulmuş İspanya'da. Bunun haricinde işte sınırlar çok büyüdüğü için e, merkezi otoriteyi sağlamak zorlaşmış. E, bu da devletin dediğim gibi biraz güç kaybetmesine zemin hazırlıyor. Abbasi devlet yönetiminde Türklerin belirleyici bir güç olarak öne çıkması Araplar ve İranlılarda e, rahatsızlıklara neden oluyor. Ve söz konusu çevrelerle Türkler arasında başlayan çekişmeler bir de merkezi otoritenin biraz önce de dediğim gibi zayıflanmasıyla ülkenin çeşitli yerlerinde küçük devletler ortaya çıkıyor. Bu devletlere tavaifi mülük devletler denilir arkadaşlar. Ve bu devletlerin belli başlıları da İhşitler, e, Büveyh oğulları, Tolunoğulları ve Memlükler devletleri olacak.
Bunlar da dediğim gibi süreç içerisinde Abbasi halifeliğine, yönetimine karşı e, küçük çaplı işte ayaklanmalar veya halifeyi taciz edici davranışlarda bulunarak bir süre sonra Abbasilerin daha da zayıflamasına zemin hazırlayacaklar. Bu arada Abbasilerin siyasi tarihi dışında birazcık da şöyle bir kültürel tarihleriyle de ilgili bilgi vermek gerekirse eğer, Abbasiler ilk defa vezirlik makamını oluşturan devlet olmuştur İslam devletinde ve bunu oluştururken de İran devlet geleneğinden etkilenmişlerdir. E, vezirler daha çok bu halife adına yürütme gücünü, yani devleti yönetme gücünü üstlenirlerken halifeler sadece siyasi, e, şey pardon sadece dini e, görevi e, yürüten kişilere dönüşmüşlerdir. Onun dışında e, bir takım divanlar kurulmuştur Abbasilerde. Mesela Divanı Tevki, bu resmi yazışmalardan sorumlu bir divandır. Divanı Beytülmal, maliyeden, ekonomiden sorumlu bir divandır. Divanul Ceyş ise askerlik işlerinden sorumlu bir divandır. Bunlar Abbasiler zamanında kurulmuştur. Bunun haricinde bir de Divanı Mezalim diye isimlendirilen yüksek mahkeme görevi gören bir e, divanda yine Abbasiler zamanında kurulacak. E, bu arada Abbasiler döneminde halk yerleşim durumuna göre şehirliler, köylüler ve göçebeler olmak üzere başlıca üç gruba ayrılacaklar. E, yerleşik yaşayanlar genellikle askerlik, memurluk ve din adamı, esnaf, zanaatkar, tüccarlık gibi işlerle uğraşacaklar. Köylüler ise geçimlerini sağlamak için e, tarımla uğraşırken göçebe yaşayan bedeviler de e, hayvancılıkla uğraşacaklar. E, Abbasilerin başlıca gelir kaynağı e, tabii ki halktan toplanan bazı vergiler olacak. Bu vergiler de gayrimüslimlerden alınan haraç ve askerlik yapmadıkları için alınan cizye vergisiyle Müslümanlardan alınan öşür vergisi olacak. Ee, Bir sonraki dersimizde arkadaşlar bu Abbasi Devleti'nin iyice zayıflamasıyla birlikte Abbasi topraklarında kurulan e, Tolunoğulları, İhşitler, Eyyubiler, Memlükler gibi devletlerden bahsedeceğim. Ancak bugünkü video dersimiz buraya kadar. Bir sonraki video dersimizde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.